Aslında evinizde doğal çamaşır suyu yapımı hiç de zor değil. Evde doğal ürünler kullanarak kimyasal içermeyen çamaşır suyu yapmak gerçekten çok basit. Hali hazırda hepimizin evinde kolaylıkla bulunan malzemelerle yapacağınız bu doğal çamaşır suyunu evinizde, mutfağınızda, banyonuzda, kısacası temizliğe ihtiyacınız olduğu her yerde herhangi bir kimyasala maruz kalmadan ve sağlığınızı riske atmadan güvenle ve gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Önce ev yapımı doğal çamaşır suyu için gerekli olan malzemeleri sayalım. bir adet sprey şişesi, bir fincan oksijenli su, bir su bardağı su, bir çorba kaşığı limon suyu, on damla limon yağı. Ev yapımı doğal çamaşır suyunun nasıl yapılacağını da tarif edelim. Yapmanız gereken tek şey tüm bu malzemeleri bir kabın içerisine karıştırıp sonra sprey şişesine doldurmak. İşte ev yapımı doğal çamaşır suyu hazırlamak bu kadar kolay. Ev yapımı doğal çamaşır suyunun ağzını sıkıca kapatıp karanlık bir alanda muhafaza edebilirsiniz. Hatta koyu renk bir sprey şişesinde muhafaza ederseniz çok daha iyi.